İhlas Suresi 4 ayettir. Sure, iniş zamanı üzerinden bana ne diyor? Bir nimetin puta dönüşme tehlikesi nasıl fark edilir? Vahyin rehberliğinde 3. yılda Mekke'deyiz. İnsanların çoğu Kur'an ve sünnet ölçülerinde olmasa da Allah'a iman ediyorlardı ama Allah'tan başka da kendilerini Allah'a yaklaştıracak zannıyla sözde birçok ilahlar edinmişlerdi. Bu tablonun anlaşılması için bir benzetme yapalım. Tevhidi saf bir su kaynağına benzetirsek, yeryüzündeki ilk insanla akmaya başlayan bu kaynak, Allah'ın izniyle kıyamete kadar akacak, tarihin akışı içinde bu kaynaktan gelen saf ve temiz su, zaman zaman adına şirk denen pislikle kirlenmiş, peygamberlerin gönderilişi tevhid ırmağının en fazla kirlendiği zamana denk gelmiş. Onlar adeta bir filtre olmuşlar, arıtma ve dönüştürme tesisi gibi çalışmışlar. Peygamber Efendimizin gönderilişi tevhid ırmağının en fazla kirlendiği zamana, yani cahiliye devrine denk gelir. O devirde sadece Kabe içinde 360 tane put vardı. Allah'a oğlu var, kızı var diyen, ona eş ve ortak koşan birçok insan vardı. İşte böyle bir zaman ve zeminde İhlas Suresi, adeta Kur'an'daki bütün tevhid ayetlerinin bir temsilcisi olarak inanç üzerindeki bütün kiri, pası temizliyor. Çok ilah anlayışı ile kirletilmiş olan tevhid ırmağını tekrar saf, arı ve duru hale getiriyor. Mekke bu temizliğin yapılması gereken yerlerin başında geliyordu. Sure bana ne diyor? Puta tapmak geçmişte kalmış bir inanç değildir. Her devirde şekil değiştirerek insanın karşısına çıkabilecek bir tehlikedir. Her nimet insanın Allah'a sevgisini arttırsın, insanı Allah'a yaklaştırsın diye verilmiştir. Eğer bir nimet yaklaştırma yerine kişiyi Allah'tan uzaklaştırıyor, kendine bağlıyor, Allah ile bağlantıyı zayıflatıyorsa, o nimetin puta dönüşme tehlikesi var demektir. O nimetle bağlantının acilen gözden geçirilmesi gerekir. Sure, ismi üzerinden bana ne diyor? İhlas kelimesi, arınmak, saflaşmak ve kurtulmak anlamına gelir. Surenin konusunun tevhid olmasına rağmen isminin İhlas olması, tevhid ile ihlasın bir vahidin iki yüzü gibi olmasındandır. Tevhid kelimesi, Birlemek, birleştirmektir. Bu manasıyla tevhid, yaratılan her şeyde bir şeyin imzasını görmektir. Bütün imzaları birleştirdiğinde yaratıcının bir tek ilah olduğu şuuruna ermek, bunu da kelime-i tevhid olan La ilahe illallah ile ilan etmektir. İhlas ise niyetini bütün dünyevi gayelerden arındırmak, yaptığı her şeyi tek bir niyetle Allah rızası için yapmaktır. Sure bana ne diyor? Eğer bu dünyada bulunma niyetini tek bir niyetle ifade edip Allah'ın rızasını kazanmak diyorsan, Allah'ın razı olduğu her şey yapacağın şeydir. Razı olmadığı her şeyde sakınacağın şeydir. Sure öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? Konuya yukarıda temas ettik. Süreci inşa eden ayetlerden. İbadetlerimize ürün dersek, ihlas üretimde kalite olur. Bu gerçek üzerinden ilk Müslümanlara verilen mesaj şu: Ne yaparsanız yapın, kaliteye öncelik verin. İhlas denen kalite belgesi yoksa, yapılanın Allah katında zerre kadar kıymeti olmadığı gibi, kıymetinizi de düşürür. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Resulüm! Sana Rabbin hakkında soru soranlara de ki, O bütün kainatı yaratan Allah'tır. Varlığına, birliğine ait delilleri bütün kainat üzerinde göstermekle vahid, kainatı oluşturan bütün parçalar üzerinde tek tek göstermekle de ehattır. Allah, kendisi hiçbir şeye ihtiyaç duymayan, var olan her şey kendisine muhtaç olan Samet'tir. O, doğurmamış ve doğurulmamıştır. Ne oğlu vardır ne de kızı. O, bu ve benzeri bütün beşeri özelliklerden münezzehtir. İşte bu yüzden hiçbir şey ne zatında ne de sıfatlarında onun dengi değildir ve hiçbir zamanda olamaz.